Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube'da nasıl kolay yoldan kısa, yani nasıl abone kasabilirsiniz bunu göstereceğim. Yani kas, yapabileceğiniz en mantıklı, en etkili yöntem bu. Tabi de parayla alıyorsunuz. Da parayla almayacağınızı düşünüyorum. Zaten çok da işe yarayan bir yöntem değil. Neyse arkadaşlar, direkt <clears throat> konuya geçiyorum. Nasıl YouTube'da abone kasarız? Şimdi arkadaşlar, öncelikle e, ne demişim? Kolay yoldan YouTube hesabı açmayı gösterecekmişim. Evet arkadaşlar, bu site üzerinden aşağı bırakırım ben bu siteyi. Bu, bu site üzerinden öncelikle e, hesap açıyoruz. Çoklu hesap. Gördüğünüz gibi tek bir hesabımız var burada. Bunun üstüne hesap ekleyebiliyoruz bu site üzerinden. Böyle farklı farklı hesaplar açarız. Zaten kısa sürüyor. Çok uzun sürmüyor. on beş yirmi saniyede açıyorsunuz bir hesabı. Ee, <clears throat> dediğim gibi bu şekilde açıyoruz. Tam yani bence on tane hesap açarsanız size yeterli olur. Neden çoklu hesap açacağız? Birazdan anlatacağım neden çoklu hesap açmamız gerektiğini, çok hesap açmamız gerektiğini birazdan anlatacağım. Arkadaşlar buradan açıyoruz hesapları iki üç tane. Bakın ben bu yöntemle kaç tane hesap açtım size de göstereyim. Buradan değil, şuradan göstereceğim. Bakınız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim otuz beş tane YouTube hesabım var bu şekilde. Açtım ama çok da kullanmadım otuz beşinde, on tanesi yeterli. Her neyse. Hesapları açtık arkadaşlar. Yöntemlerimiz ne? Facebook ve canlı yayın. Facebook'tan nasıl abone kasabiliriz arkadaşlar? Hemen onu da göstereyim. Arkadaşlar Facebook üzerinden YouTube youtube abone yazıyoruz arkadaşlar Facebook üzerinde. Ee, sonra gördüğünüz gibi bir ton burada grup var. Bu gruplardan, yani bu gruplara giriyoruz, katılıyoruz. En ünlüsü bu youtube abone kasma Türkiye. Arkadaşlar bu gruba girdik mesela, bakınız. E bakın dört versus dört yazmış. Bu ne demek oluyor? <clears throat> dört hesap karşısında dört hesap. Yani sen bana dört hesapla abone ol, ben de sana dört hesapla abone olayım demek. Link atında biraz abone kasalım diyor. Böyle bu şekilde şeyler var arkadaşlar. Mesela bu arkadaşa özelden yazacaksın. İşte gel abone yapalım falan diye. Veya buradan yorumları okuyacaksınız. Burada yorumlarda yazıyorlar işte bak bir ve bir yazmış. iki ve iki yazmış. Bakın iki ve iki. Ondan sonra bu şekilde işte on ve on yapanı oluyor. yirmi ve yirmi yapanı oluyor. Ondan sonra o tarz Bakın altı versus altı demiş. Bunları özelden yazıyorsunuz arkadaşlar ve kendinize abone kasıyorsunuz. Karşılıklı birbirinize abone oluyorsunuz. İkinci olarak YouTube canlı yayında nasıl abone kasılır? YouTube canlı abone yazıyoruz arkadaşlar arama kısmına. Ondan sonra buradaki canlı yayınlara giriyoruz. Bakın burada iki tane canlı yayın var. Bu değil tabi. Bizim işimize yarayan bu. Ee, buradan arkadaşlar sesi kapatıyoruz. Sonra şu an üç kullanıcı diyor. Normalde on yedi yirmi kişi falan oluyor. Herhalde maç var diye. Arkadaşlar bakın burada da beş ve beş yapan var mı? Olana on hesaplı olurum gibisinden yorumlar mevcut. Bakın on veya on falan yazıyorlar. Buradan yazıyorsunuz arkadaşlar. Mesela eğlence dünyası diyorsun. Gel diyorsun beş ve beş yapalım. Sonra o da sana tamam diyor. Başlıyorsunuz ve birbirinize abone kasıyorsunuz. Bu şekilde YouTube üzerinden de abone kasabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra not demişiz. Bu not da neydi? Arkadaşlar abone kasmanı kasarken, bir, yani aboneni arttırırken dikkat etmen gereken bir iki husus var. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar <clears throat> şey yapacaksın. Abone kasmak için mesaj attığın karşıdaki arkadaşımıza en az birer dakika izleyelim diyeceksin. Video hızlandırmak yok. En az bir dakika izleyeceğiz. Sonra like atacağız. En son abone olacağız diyeceksiniz. Abonelikleri bu şekilde yaparsanız abone sayınız düşmez. İşte ben görüyorum bir sürü arkadaş oluyor işte niye abonelikten çıkıyorsunuz? Abonelikten çıkınca elinize ne geçiyor? İşte küfürler edenler var, şeyler var. Yanlış yaptığınız için abone sayınız düşüyor. Yani YouTube sizi spam'a algılıyor. Bu izlemeden, like atmadan, bir şey yapmadan abone olmuş direkt bu bottur diyor. Sizi bot olarak algılıyor ve aboneliği spam'a alıyor, düşürüyor abone sayınızı. Bu yüzden yapmanız gereken şey en az, bakın en az diyorum bir dakika. Bence iki dakika yaptırsanız daha garanti olur. İzlediğiniz her hesapla bir dakika iz-, izleteceksiniz videonuzu. Kendiniz de karşıdakini izleyeceksiniz. Sonra like atıp en son abone olacaksınız. Bu şekilde abone olduğunuz zaman abone sayınız spam'a algılanmaz ve abone sayınız düşmez. Neyse arkadaşlar, ee, söyleyeceklerim bu kadardı. Eğer video size faydalı geldiyse like atıp abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın.